Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bir sürprizim var. Bu sürprizin şartları da var. Şartlarından iki tanesi kanala abone olmak ve videoyu beğenmek arkadaşlar. Öbür şart, şart değil aslında, güzel bir sürpriz. Eğlence amaçlı video çekiyorum, onu da söyleyeyim. Yani gelip de arkadaşlar hocam bu video ne böyle demeyin çünkü ben biraz eğlenmeyi de seven bir insanım. E, kanalımız tabii ki matematik kanalı ama bu videomuz biraz klasman dışı bir video oldu arkadaşlar. Olsun. Hem sohbet etmiş oluruz hem de tanışmış oluruz hem de ne bileyim ben başka şeyler yapmış oluruz. Şimdi selam verelim. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, selamlar, hoş geldiniz. Şimdi dediğim gibi sürprize geleceğim ama birkaç bir şey söyleyeceğim. Ne zamandır futbolu arkadaşlar e, merak etmediğimi fark ettim. Şöyle fark ettim. Aslında bunu biliyordum da şunu fark ettim. Ben yarınki Galatasaray-Fenerbahçe maçını merak ediyorum. Bekliyorum yani, izlemek istiyorum. Trabzonsporluyum. Ne zaman böyle bir istek daha olmuştu? Ben de Trabzonspor şampiyon olurken ya da şampiyonluğu kaçırırken, Başakşehir'e kaptırırken o sene olmuştu arkadaşlar. Ee, bayağıdır böyle futbolu merak etmediğimi gördüm. Ama bu maçı da merak ettiğimi fark ettim. Bir de aklımda plan vardı arkadaşlar. Şöyle plan vardı. Zoom üzerinden ders anlatayım ya da öğrenci arkadaşlarımın yapamadığı soruları cevaplandırayım. Böyle kırk kişiye falan. Gerçekten ama faydalı olsun. Hani hocam YouTube'dan da açabilirsiniz bu canlı yayını. Oradan da cevaplandırabilirsiniz. Evet ama orada arkadaşlar öyle bir şey yaptığım zaman yüz kişi gelse ve çok fazla sohbet dönüyor orada. Bir de yazı dili var. Ben öğrenci arkadaşlarımın sesini duymak istiyorum. Yani Zoom üzerinden konuşmalı, etkileşimli. Ya hocam şunu anlamadım. Belki kamera açsın. Çok önemli değil. Yani birileriyle orada sohbet etmek, arkadaş olmak istiyorum. Bunu ara tatilde yapacağım arkadaşlar. Hani Nisan ayında ara tatil var ya. Bu arkadaşlarımızı belirlemek istiyorum. Nasıl belirleyeceğimi az çok anlamışsınızdır ama bununla ilgili birkaç bir şey daha söyleyeyim. Telegram grubuna böyle soru atarak belirlemek istedim aslında. Ama dedim ki illaki matematiği iyi olan arkadaşlarım, yani o soruları çözen arkadaşlarla mı ben konuşmalıyım, sohbet etmeliyim ya da onların kafasına takılan şeyleri cevaplandırmalıyım? Yo, bence matematiği az bilen arkadaşlarımız ya da bizi seven, takip eden herhangi bir arkadaşımız da arkadaşlar bence o canlı yayına, Zoom üzerindeki canlı yayına katılabilmeli, onlarla da sohbet edebilmeliyim. Ama bunun için bir neden arıyorum. Katıla olsa olmaz. Para veren arkadaşlarımıza özel bir şey yapmak istemiyorum. Katıla katılanlara olmaz. Ya da e, ne yapsam diye düşünüyordum. İşte dedim ki hazır şöyle bir derbi var. Bu da bizim bahanemiz olsun. Arkadaşlar skor tahminleri alalım, tamam mı? Kanala abone olduk, videoyu beğendik, bu şartları tamamladık ya. Skor tahminleri alacağız. İlk bilen kırk elli. Hadi şöyle olsun. Zoom kaç kişi alabiliyorsa o kadar kişi. Arkadaşlar gerekirse dört beş gün canlı yayın yaparız Zoom üzerinden, fark etmez yani, sizin sorularınızı cevaplandırırız. Skor tahminlerini alalım arkadaşlar, tamam mı? İlk bilenleri Zoom üzerinden arkadaşlar kaç kişi alabiliyorsa artık anlık. Orada canlı yayında ben zaten yazacağım, geri dönüş yapacağım size, merak etmeyin. Ee, sorularınızı cevaplandıralım. Hocam işte ben limitte şuna takıldım, işte yok e, integralde şuna takıldım, türevde buna takıldım ya da başka bir konuda şuna takıldım. Lütfen cevaplandırır mısınız gibi arkadaşlar sorularınızı cevaplandırmak istiyorum, tamam mı? Hatta gerekirse konu anlatımı da yapabiliriz, hiç önemli değil. Ama bunu yapmak istiyorum. Dediğim gibi Zoom üzerinden yapmak istiyorum çünkü sizi de duymak istiyorum. Konuşmak da istiyorum. Gerekirse kendinizi gösterebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, skor tahminlerini alalım. Dediğim gibi ilk bilenleri o canlı dersi alacağım. Ama şöyle bir şey daha var. Skor tahminini yazıp ilk golü atan kişi de bilen olursa sorgusuz sualsiz arkadaşlar o dersi alacağım. Onu söyleyeyim. Bak skor tahminini yapıp, tamam mı? İlk golü bilen olursa da onu da o canlı dersi alacağım arkadaşlar. E, o canlı derste Kendisi kesin olacak, onu söyleyeyim. Ee, aslında çok da bir şey söylemek istemiyorum. Bu kadar benim aklıma gelenler bunlar. Ee, dediğim gibi videoyu beğenip abone olup, çünkü abone olanlara bu canlı yayın yapayım. En azından bizi takip edenlere arkadaşlar. Bir de skor tahmini yapıp ya da skor tahmini ve ilk golü bilen arkadaşlarımız arkadaşlar, bunlar kesin olacak. Ee, bir canlı yayın, canlı ders yapmak istiyorum. Bunu söylemek istemiştim sizlere. Umarım iyi olan kazanır. Umarım hakkaniyetli bir maç olur. Hiç kimseye torpil geçilmez ya da yanlış karar verilmez. Buna çok sinir oluyorum. İnanın Trabzonspor gol atsın ya da penaltı kazansın yine sinir oluyorum. Acayip sinir oluyorum. Adaletli bir maç olsun istiyorum. Umarım iyi olan kazansın arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bunlar. Böyle video çektim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir eğlence amaçlı olsun istedim. Yani her zaman matematik matematik olsun istemiyorum. Ara sıra zaten böyle nadiren video çekiyorum arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bunlar. Skorları, yorumları bekliyorum. Skoru ve ilk golü bilen arkadaş olursa gerçekten çok tebrik edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.